Ölüm döşeğindeyken Mahidevran'ın üzülüp ağladığını mı sanıyorsun? Öfke ve nefret içindeydi. İntikam ateşiyle yanan gözlerini gördüm. Rahmetli valide bile onun şerrinden korkup evlatlarımı saraydan kaçırdı. O kara günlerde neler yaşadığımı bir ben bilirim. Yüce Rabbim senin acını bana göstermesin. Sen yoksan neyleyeyim tahtı tacı? Dünyayı neyleyeyim? Zaten ben ne yaptımsa senin için değil mi? Başıma ne geldiyse senin için değil mi?
Benim başıma da ne geldiyse senin için Hürrem.
Mustafa katı yürekli bir şehzade değildir. Sen de biliyorsun ki o hatunu kapının önüne koymaz Mahidevran.
Oğlum benim sözümü dinler. Ayrıca bu mesele seni alakadar etmez. Zinhar dahil olma.
Hünkârımız hiç memnun değil vaziyetten. Bir an evvel dönmek istedi.
Boş hayallere kapılma Hürrem. Denizleri içsen, güneşi söndürsen kâr etmez. Mustafa'mla hünkârımızın arasını açamazsın.
Haklısın Mahidevran. Ben giremem. Fakat Mehmet girer, öyle değil mi?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Bir iki güne yola revan oluruz.
Biraz daha kalamaz mıyız? Manisa çok güzel bir yer. Ama daha dolaşamadım bile.
Mihrimah'ın hakkı var hünkârım. Daha yeni geldiniz. Bir süre daha ağırlamak isteriz.
Sen ne dersin Hürrem?
Siz bilirsiniz hünkârım. Fakat Selim ve Beyazıt yolumuzu gözlüyordur. Onlardan ayrıyken içim rahat değil.
Benim de öyle. İstersen bugün seyri temaşa ederiz.
Çok sevinirim.
Hünkârım, Şehzade Mehmet.
Mehmet! Mehmet! Yaşıyor mu?
Evet, nefes alıyor.
Mehmet! Ne oldu? Kim yaptı bunu?
Ormandaydık. Nasıl oldu anlamadım. Birden saldırdılar.
Hekimler nerede kaldı? Çabuk!
Hatunları çabuk dışarı çıkarın.
Hürrem. Hürrem gel.
Hünkârım, vaziyeti çok ağır. Bir hayli derine saplanmış ok.
Ne yap et kurtar onu yoksa alırım hepinizin kellesini.
Merak buyurmayın hünkârım. Elimizden geleni yapıyoruz.
Hürrem iyi değilsin sen. Uzanman lazım.
Çek elini üstümden. Sakın dokunma bana.
Aklından ne geçiyor biliyorum. Fakat yemin ederim bu hadiseyle bizim bir alakamız yok.
Dua et de öyle olsun. Yoksa kendi ellerimle alırım canınızı. <laughs>
Validem.
Ben oğlumu görmek istiyorum.
Hürrem.
Süleyman, ne olur bana yaşadığını söyle.
Mehmet'im yaşıyor. İyileşecek. Lakin metanet göstermemiz lazım. Sabırla bekleyeceğiz.
Hünkârım, yarayı sardık. Artık beklemekten başka çaremiz kalmadı. Dua edelim ki zehirli olmasın.
Oh.
Mihrimah.
Aslanım. Mehmet'im nasıl kıydılar sana? Ha?
Hünkârım, şehzademizin canına kasteden hain yakalanmış.
Görüyorsun değil mi Süleyman? Oğluma ne yaptılar?
Benim aslanım uyanacak Hürrem. Açacak gözlerini.
Kimmiş o evladıma kıyan zalim?
Henüz belli değil.
Nasıl belli değil, yakalandı dediler.
Ölmüş.
Tabii öldürürler. Konuşmasını istemezler. Süleyman, bana söz ver. Oğluma bunu reva gören bedelini ödeyecek.
Ödeyecek Hürrem. Ellerimle alacağım canını.
Her kim olursa olsun.
Her kim olursa olsun.
Ne oldu Mustafa? Buldunuz mu o tüccarı?
Taşlıcalı peşinde. Hünkârımız kendi muhafızlarının da onunla gitmesini istedi. Anlaşılan benden kuşkulanıyor.
Hayır. Sakın aklına böyle şeyler getirme. Hünkârımız sadece o hainin kim olduğunu bulmak istiyor.
Ben gördüm validem. Babamın bana nasıl baktığını gördüm. O an yer yarılsaydı içine girseydim keşke. Mehmet benim kardeşim. Canımdan bir parça. Ona kıyabileceğimi nasıl düşünür?
Hürrem girmiştir aklına. Allah bilir neler anlatıyordur şimdi. İnşallah Mehmet iyileşir. Aksi halde töhmet altında kalacağız.
Validem, bana doğruyu söyleyin. Bu hadiseyle sizin bir alakanız var mı?
Mustafa.
Bana hakikati söyleyin validem. Bunu siz mi yaptınız?
Hayır oğlum. Ben yapmadım. Senin istikbalini tehlikeye atacak hiçbir hadise içinde yer almadım. Almam.
Ey yeri göğü yaratan Rabbim! Bunca günahkar varken ne istersen oğlumdan? Niyetin beni sınamaksa gel vazgeç bu işten. Ben dersimi aldım. Sen de benim canımı al. Ben ki o günahkarlardanım. Vebali benim boynumadır. Ey yüce Rabbim! Bana evladımın acısını gösterme. Bu acıyla kahretme. Ben buna dayanamam. Ey benim canım oğlum. Ey aslanım. Işığım, umudum. İki cihanda sultan. Aç gözlerini. Aç ki bu dünya kararmasın.
Mehmet.
Mehmet, şehzadem oğlum. Allah'ım sana şükürler olsun. Sesimi duydu.
Anne.
Vaziyeti ağır diyorlar. Hürrem Sultanımızın hali perişan.
Nasıl olur bu iş anlamadım.
Bunda anlamayacak ne var? Mahidevran Sultan'ın işidir bu kesin. O yapmıştır.
Mahidevran Sultan mı?
Başka kim olabilir ki?
Lafını geri al hatun.
Sen de kimsin?
Sana lafını geri al dedim.
Almazsam ne yapacaksın?
Ne yapıyorsun sen hatun, delirdin mi?
Seni gebertirim. Anladın mı? Ziyana. Dur. Yapma. Sakin ol.
Geçmiş olsun Hürrem. Allah şehzademize uzun ömürler versin.
Amin Mahidevran, amin.
Mehmet.
Oğlumuz gözlerini açtı. Nihayet uyandı Süleyman.
Aslanım. Rabbim şükürler olsun sana dualarımızı kabul eyledi. Nasılsın oğlum?
İyiyim baba.
Kardeşim bizi çok korkuttun. Seni iyi gördüm ya dünyalar benim oldu.
Kimdi onlar abi? Neden öldürmek istediler seni?
Abini değil Mehmet. Seni öldürmek istediler.
Hayır validem. Abim önümdeydi. Konuşuyorduk. Birden gördüm onu. Abimi çekmek isterken geldi ok.
Kardeşim. O halde sana bir can borcum var.
Sen de olsan aynı şeyi yapardın.
Mehmet'im hadi dinlen biraz. Yorma kendini.
Ne dedim ben sana hatun? Bıktım senin kavga dövüşünden. Niye rahat durmuyorsun sen?
Fidan Şehzade Mehmet kendine geldi. Lokmalar dökülsün, şerbetler dağıtılsın.
Şükürler olsun sultanım. Ben derhal alakadar olurum.
Ne yaptı bu hatun gene?
Sormayın sultanım. Hürrem Sultan'ın cariyelerini paralamış. Hatunlar şikayet etti bana. Delidir diye zor susturdum.
Diana,
Hakkınızda konuştular sultanım.
benim hakkımda.
Kötü şeyler söylediler.
Nihayet beni düşünen biri var bu sarayda.
Sultanım.
Rahat bırak hatunu.
Ağrısızın yok değil mi?
Hayır. Ava çıkamadan gidiyoruz, ona yanıyorum.
Bir dahaki sefere çıkarız kardeşim.
Bir daha böyle bir rezalet istemiyorum Lala. Senin vazifen şehzademin yaptığı her şeye göz yummak değil. Bilakis ona doğru yolu göstermekle mükellefsin.
Bağışlayın hünkârım. Ben...
Sen burada benim irademi temsil ediyorsun. Gözüm kulağım olacaksın. Mustafa'nın yaptığı her şeyden haberim olacak. Abbas Ağa'yı bir an evvel bulun, cezasını verin. İlaveten Mustafa ile konuş, bu hatun meselesi çözülecek. Zinhar nikah kabul etmem bilesin.
Destur!
Mihrimah nerede?
Bizden evvel çıktığı söylendi, gelmedi mi?
Sana yazacağım. Kalbimden, aklımdan geçen her şeyi anlatacağım. Sen de bana yaz, olur mu?
Elbette sultanım. Lakin kolum kanadım kırık olacak. O halde nasıl yazarım bilmiyorum.
Sultanım, bağışlayın. Lakin geri dönmemiz lazım. Bizi beklerler.
Tamam Zümrüt Ağa, hemen geliyorum. Taşlıcalı, sağlıcakla kal.
Sultanım, size vermek istediğim bir şey var. Küçük bir hediye. Eğer kabul ederseniz, ihya edersiniz bu kulunuzu.
Bu çok güzel.
Tek sevdiğimin rızası olsun. Bin can ile ten fedası olsun. Mahbubuna aşık incinir mi? Farza nice bin cefası olsun.
Dilberler anı ne ola severse, sultanlar anun gedası olsun. Gül benzeyemez ana gerekse, altınla yeşil kabası olsun. Yahya'ya dinüz ki halet ile her bir sözünün fenası olsun.
Sultanım.
Hünkârım, bağışlayın, beklettim sizi.
İyi misin?
İyiyim. Bir eşyamı unutmuşum, onu almaya gitmiştim. Sultanım, ben burayı çok sevdim. Bizi de çok güzel ağırladınız. Teşekkür ederim.
Bizim için şerefti.
Abicim.
Hürrem bir daha ne vakit karşılaşırız bilmem ama inan bana karşılaşacağız. Bir gün mutlaka İstanbul'a döneceğim. Mustafa'm da yanımda olacak. O gün seni yine böyle uğurluyor olacağız. Bu kez gözyaşları içinde ayrılacaksın.
Ah, Mahidevran. Şehzade Mustafa'nın en büyük talihsizliği ne biliyor musun? Senin gibi bir valideye sahip olması. Mihrimah.